Bir oydan ne olur ki deme. Neler olmaz ki? yirmi dokuz Mayıs'ta bir fetih müjdesi gibi Türkiye yüzyılına çağırır bizi. yirmi sekiz Mayıs'ta vereceğin bir oy. Ayasofya'da bayram namazına, yurdun her karış toprağında duaya çağırır. Göğü birleştiren limanlar, nefes veren bahçeler, şifa dağıtan hastaneler kurar. Dertliye derman, garibana şifa olur. Yalnızca bu vatanın değil, dünya mazlumlarının sesi olur, nefesi olur, müjdesi olur. Gökyüzünü süsleyen ay yıldıza eşlik eder. Bayrağı yerde bırakmaz, kimseyi zorda bırakmaz, kucaklar herkesi. Bir oy tamamlar atılan adımları, kurulan hayalleri, gidilen yolları. Unutma, senin oyunla bozuldu bütün oyunlar. Gel sen de katıl milyonlara. Vur mührü doğruya, aydınlık yarınlara. Doğrumuz bir, yolumuz bir bizim. Biz birlikte Türkiye'yiz. Doğru adamla yola devam.